Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda gerçekten birçok insanın işine yarayacak birçok bilgiye değineceğimi düşünüyorum. Bu videonun içinden gidin iPhone 15 Pro Max satın alın kafanız rahat etsin diye çıkmayacağız. Gerçekten Türkiye'de fiyat performans olan 3 tane telefona yakından bakacağız. Arkadaşlar biliyorum telefon fiyatları aldı başını gidiyor ve doğal olarak siz de alternatif telefonlara bakıyorsunuz. iPhone'lar çok pahalı, Samsung'ların bazı modelleri çok pahalı, Xiaomi'lerin de aynı şekilde. Peki gerçekten fiyat performans olarak ne alabilirsiniz? İşte bu videoda bu sorunun cevabını elimden geldiğince sizlere vermeye çalışacağım. Eğer sizin de bir telefon öneriniz varsa veya telefonlar hakkında ya da herhangi bir konu hakkında sorunuz varsa yorumlar kısmında kesinlikle yazın. Beni takip eden herkes bilir, yorumlara anında cevap veriyorum. Şimdi başlayalım telefonlara bakmaya. Dediğim gibi 3 tane telefon önereceğim ve bu telefonların fiyatları bence gerçekten alınabilecek bantta olacak. Bu fiyat bandını da şuna göre belirledim arkadaşlar. Fiyatı verdiğiniz zaman telefondan performansı almanız gerekiyor. Yani fiyat, performans telefonlara bakacağız. Kesinlikle memnun kalacağınızı düşündüğüm telefonlarla başlıyorum. Şimdi ilk sırada arkadaşlar benim favorilerimden birisi Poco X6 Pro 5G 512 GB modeli. Şimdi bu telefonu neden tercih ettim? Öncelikle en çok satan listesinde yer alıyor zaten ve bence tasarım olarak da gayet güzel bir telefon. Teknik özelliklerine bakalım. Ardından ikinci telefonumuza geçeceğiz arkadaşlar. Telefonumuzun ekranı 6.67 inç AMOLED 1220'ye 2712 Full HD piksel bir ekranı var. Hem AMOLED bir ekran hem çözünürlüğü çok iyi. Bu yüzden kesinlikle güzel bir ekrana sahip. Ayrıca 120 Hz yenileme hızına sahip. Benim en çok dikkat ettiğim konulardan birisi de pil. Pil konusunda da hiç üzmüyor. 5000 mAh pili var. Üstelik 67 Watt'a kadar gerçekten hızlı şarjı destekliyor. Yani fasafiso bir hızlı şarj değil, 45 dakikada şarjını tamamen doldurabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik. Ayrıca telefonun 64 megapiksel f1.7 birinci kamerası, ikinci kamerası 8 megapiksel f2.2, üçüncü kamerası da 2 megapiksel f2.4, ön kameramızda 16 megapiksel f2.4 diyafram değerine sahip. Bu telefonla 4K 30 FPS videoları çok rahat bir şekilde çekebilirsiniz. Zaten sinematik görüntü elde etmek için 4K 24 kare çekmeniz gerekiyor. Burada tek eksik bulduğum konu 4K 60 karenin olmaması. Biraz da eleştirisel taraflardan bakalım. Ama kameralar genel olarak gayet güzel performans da veriyor. Çektiği fotoğraf ve videolar bence gayet de tatmin edici. Şimdi gelelim işlemci tarafına arkadaşlar. MediaTek Dimensity 8300 var bunda. 3.35 GHz'e kadar çıkabiliyor. 8 çekirdek 64 bit 4 nanometre bir işlemci var. 5G'yi desteklemesi daha uzun ömürlü olduğu anlamına geliyor. Ayrıca oyunlarda da uzun süre oyun oynasanız da 35 ve üzeri, yani 35-60 FPS arası değerler alabiliyorsunuz bu telefonda. O yüzden kesinlikle fiyatını hak eden, hafızasıyla sorun yaşatmayacak, RAM'inin çok yüksek olması, ilerleyen zamanlarda gelen güncellemeleri çok rahat alabileceği ve bir sürü oyunu da çok rahat bir şekilde çalıştırabileceği anlamına geliyor. Kamerası da kesinlikle verdiğiniz fiyata değecek bir kamera arkadaşlar. Şimdi ikinci telefonumuza geçiyoruz. Bu arada fiyatını da söyleyeyim. 19.000 liradan başlıyor, 20.000 liraya kadar gidiyor. Aldığınız siteye göre değişir. 19 ila 20.000 lira arasında telefonun fiyatı gidip geliyor. Bu da yakaladığınız kampanyaya, rengine, aldığınız siteye göre değişir arkadaşlar. Şimdi ikinci telefonla devam ediyorum. Samsung Galaxy A55 256 GB 8 GB da RAM'i var. Şimdi hafızası 256 GB olması hafıza konusunda bir problem yaşamayacağınız anlamına geliyor. RAM'i de gayet iyi. Bu telefonun fiyatını baştan söyleyeyim. Bu da 17-18 bin lira bandında bir telefon. Ama kesinlikle yine parasının hakkını çok rahat bir şekilde veren bir telefon. Şimdi gelin hemen bu telefonun da teknik özelliklerine yakından bakalım arkadaşlar. Ekranımız 6.6 inç Super AMOLED 1080 2340 Full HD Plus ve 120 Hz yenileme hızına sahip. Ekran olarak bence gerçekten çok güzel bir ekranı var. Zaten Samsung'ların ekranını ben genel olarak beğeniyorum. Hem 120 Hz olması hem de Super AMOLED olması bu ekran konusunda gayet sizi mutlu edecek anlamına geliyor. Pil yine 5000 mAh. Burada sadece 25 Watt'a kadar hızlı şarj desteği verebiliyor. Bir önceki telefonda 67 Watt'a kadar çıkabiliyordu. Ama 25 Watt da gayet güzel. Tabii 5000 mAh olduğu için bir tık uzun şarj edebilirsiniz ama pili gayet güzel dayanıyor arkadaşlar. Bir günü çok rahat bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Bu yüzden bu telefonun piline de bayılıyorum. Şimdi gelelim kamera kısmına. Kamerada da arkadaşlar 50 megapiksel 1.8 diyaframa sahip birinci kameramız. İkinci kameramız 12 megapiksel f2.2 diyaframa sahip. Üçüncü kameramız da 5 megapiksel f2.4 diyaframına sahip. Ön kameramız da 32 megapiksel f2.2 diyaframına sahip. Bu telefonun kamerası da yine gayet güzel fotoğraflar, videolar çekmenize, bu fotoğraf ve videoları sosyal medyada paylaşmanıza yardımcı olacak. Kesinlikle fiyatı verdiğiniz zaman kamera konusunda üzülmeyeceğiniz bir telefon. Ben aldığınız zaman bu telefonun sizi hem pil, hem ekran, hem kamera, hem de şimdi geleceğiz işlemci konusunda sizi gayet mutlu edeceğini düşünüyorum. İşlemci kısmına gelelim. Bu arada kamera ile ilgili şunu da söylemem gerekiyor. Bu telefon da 4K 30 kare çekiyor. Zaten bu telefonlarda 4K 30 kare, yani 4K 60'ın eksik olması da biraz fiyatından kaynaklanıyor. Bence onu çok göz ardı edebilirsiniz yani. 4K 60 FPS çektiğiniz videoyu nerede yayınlayacaksınız? Ben 1080p 60 FPS video çekiyorum 15 Pro Max kullanmama rağmen. Şimdi gelelim işlemciye. İşlemcimiz de Samsung'un Exynos 1480 2.75 GHz 8 çekirdek 4 nanometre 64 bit bir işlemcisi. Bu işlemci de yine uzun yıllar boyunca güncelleme alacak, indirdiğiniz oyunları ve programları kasma donma yaşatmadan çalıştırabilecek bir işlemci. Zaten bu telefonların 5G'yi destekliyor olması, işlemcilerin diğer işlemcilere nazaran daha güçlü olması ve daha uzun dayanması anlamına geliyor. Dediğim gibi 17-18 bin lira bandında bir telefon ama kesinlikle yine fiyat performans ve parasını hak eden telefonlardan bir tanesi. Şimdi gelin son telefonumuza geçiş yapalım. Benim yine son olarak seçtiğim telefon Samsung'un S23 Fan Edition modeli. Şimdi Samsung serisine iki tane telefona yer verdim ama gerçekten paranızın karşılığını vereceğini düşündüğüm telefonları buraya yerleştirdim.
Bir de sonda 3 tane dedim ama bir bonus telefon daha söyleyeceğim. O da Xiaomi'den gelecek. O yüzden videonun sonunda muhakkak incelemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi S23 Fan Edition yine 256 GB hafızaya sahip. 256 GB olması hafıza konusunda çektiğiniz fotoğraf ve videoların telefona yüklediğiniz uygulamaların çok rahat bir şekilde hepsini kaldırabileceği anlamına geliyor. Ekranımız 6.4 inç dinamik AMOLED ekran, 1080-2340 Full HD piksel çözünürlüğü var ve tabii ki 120 Hz yenileme hızını destekliyor. Ekran konusunda yine hiçbir şekilde sorun yaşamayacağınız gayet kaliteli, şık ve renkleri gerçekten çok canlı. Dışarıda da parlaklık konusunda sizi üzmeyecek bir telefon. Bataryamız 4500 mAh. Diğer telefonlardan 500 mAh düşük ama 25 Watt'a kadar hızlı şarj destekliyor. O 500 mAh çok hissedilmez arkadaşlar, merak etmeyin. 4500-5000 mAh arası gerçekten gayet güzel değerler. Bu telefonun pili de yine bir günü çok rahat bir şekilde çıkartıyor. S23 Fan Edition, S23'ün biraz cilalanmış hali gibi düşünebilirsiniz. Biraz fiyat performans. Aslında Fan Edition ya o. Hani fiyat performans gibi. FP olsaydı keşke daha güzel olurdu. Neyse. Şimdi gelelim kamerasına. Kamerasında da 50 megapiksel birinci kameramız 1.8 diyaframa sahip. İkinci kameramız 12 megapiksel f2.2 diyaframına sahip. Üçüncü kameramız da 8 megapiksel f2.4 diyaframına sahip. Ön kameramız da 10 megapiksel f2.4 diyaframa sahip. Bu telefon da 4K 24 FPS videolar çekebiliyor en fazla. Üstelik 8K'yı desteklediği de söylüyor ama 8K konusunda çok verim beklemeyin arkadaşlar. Ben telefonun fiyatına nazaran kamerasının yine çok güzel performans verdiğini ve sosyal medyada yapacağınız herhangi bir işi çok rahat bir şekilde bu telefonla da yapabileceğinizi düşünüyorum. Çünkü gerçekten güzel bir kamerası var. Fiyata göre yine söylüyoruz, fiyat performans bu önemli bir şey. Bunu unutmayın. Devam ediyorum. İşlemciye geliyorum arkadaşlar. İşlemci de Samsung'un Exynos 2200 2.8 GHz 8 çekirdekli 64 bit 4 nanometre bir işlemcisi. Bence işlemci olarak da gayet güzel. Yine uzun yıllar sizi götürebileceğini düşündüğüm bir işlemci arkadaşlar. Bu telefonun işlemcisi, pili, ekranı gayet güzel bir şekilde fiyat performans özelliklerini bence karşılıyor. Üstelik yine 5G'yi desteklemesi işlemcinin ve telefonun güncel kalacağı anlamına geliyor. Şimdi bonus telefonumuza gelelim. O telefonu çok yakından incelemeyeceğiz çünkü onun fiyatı bir tık değişmiş. Ben listeye aldığımda böyle değildi. Xiaomi 13T modeli arkadaşlar. Şimdi Xiaomi 13T modeli diğer telefonlar 17, 18, 19 bin lira bandındayken S23 Fan Edition'da 23 bin liralara çıktık. Hani orada birazcık daha para verdiniz, tam karşılığını aldınız diye düşündüm. Burada bir tık daha artmış. Normalde bu telefon 25 bin lira bandındaydı. 24-25 bin. Şu an büyük ihtimal kampanyası bittiği için bu fiyatta ama o fiyat bandına düşerse kesinlikle düşünebileceğiniz telefonlardan biri Xiaomi'nin 13T 256 GB 12 RAM'lik versiyonu arkadaşlar. Bu telefonu da yine çok ufak anlatayım. Sizin işinize yarayacağını düşünüyorum. Belki bu telefonu fiyat olarak kovalayabilirsiniz.
Bu telefonda 6.67 inç AMOLED 1220 2712 Full HD piksel 144 Hz'i destekleyen bir ekranı var. Ekran gerçekten güzel. Yenileme hızı olarak diğer telefonlardan bir tık daha farklı, zaten fark etmişsinizdir. Bence ekranın performansı da gayet yeterli ve sizi tatmin edecek güzelliğe sahip. Zaten fiyat olarak bir tık yukarıda ama ekran kesinlikle karşılığını veriyor. Bu konuda bir şüpheye düşmeyin. Şimdi gelelim pil kısmına. Bu da yine 5000 mAh 67 Watt'a kadar hızlı şarj olabiliyor. Pili de bir günü gayet rahat bir şekilde çıkartıyor arkadaşlar. Tabi yaptığınız işlere göre değişir ama bir günü çıkartırsınız 5000 mAh'le. İşlemcimiz MediaTek Dimensity 8200 3.1 GHz 8 çekirdek 4 nanometre bir işlemci. 5G'yi desteklemesi ve 12 GB RAM'inin olması gerçekten bu işlemcinin ve bu telefona yükleyeceğiniz herhangi bir uygulamadan alacağınız performans hakkında bir soru işareti yaratmamasına yardımcı oluyor. Kesinlikle işlemci konusunda düşünmenize gerek yok. Xiaomi'lerde telefon alırken 5G modellerini tercih etmeniz bence çok daha mantıklı olacak. Çünkü arkadaşlar 5G model olunca işlemci bir tık daha farklılaşıyor ve daha yüksek performans alabiliyorsunuz. Kamera konusunda da 50 megapiksel 1.9 diyaframa sahip birinci kamera. İkinci kameramız 12 megapiksel f2.2 diyaframına sahip. Üçüncü kameramız da yine 50 megapiksel 1.9 diyaframa sahip. Ön kameramız 20 megapiksel f2.2. Bu telefonla da 4K 30 FPS videolar çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Bence güzel bir telefon. Kamerası da yine sizi gün içerisinde çektiğiniz fotoğraf ve videoları sosyal medyaya attığınızda gayet idare edebilecek bir kamera. Yani kameranın kalitesi konusunda aklınızda bir şüphe kalmasın. Bence gayet güzel fotoğraflar ve videolar da çekiyor kamerası. Bu saydığım 3 artı 1 bonus telefon Türkiye'de alınabilecek en fiyat performans telefonlar arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle aldığınız zaman başınızı ağrıtmayacak, gayet kaliteli işler yapabileceğiniz ve uzun süreler boyunca fiyatının hakkını vereceğini düşündüğüm telefonları sizlere anlattım. Bir sorunuz varsa yorumlarda sormayı unutmayın. Kendinize de çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı sakın unutmayın.